Bir enteresan fotoğraf yansıdı magazin sayfalarına. Ben şahsen gördüğüm anda irkildim. Böyle bir şey olamaz dedim. Bilmiyorum siz neler söyleyeceksiniz. İnsanlar da çok şaşırmış, şoke olmuş vaziyette.
Kim ayol?
Gelsin bakalım. İşte korku filmi diye manşet atılmış. Söylemezsem olmaz editoryal ekibi tarafından.
Siz Burcu Esmersoy'un Günel'in klibinde oynadığı halini biliyor musunuz?
Eski o da bebeklik halleri.
Yani tamam işte yani şu anda.
Ama şimdi bak sağ tarafta
Bak bir şey söyleyeceğim. Işık kötü. Kızın yüzünde makyaj yok. Ki ben Burcu Esmersoy'u çok böyle yüzünü, kaşını, gözünü beğenen bir kadın değilim. Ama çok havalı bulurum. Çok güzel giyinir. Çok acayip bir havası ve aurası vardır. Yani burada hakikaten ışık çok kötü. Yüzünde hiç makyaj yok. Yüzü parlamış. Yani kim bilir ne yapıyordu? Spordan mı çıkmıştı artık, hani anlatabiliyor muyum? Onun için çok normal, hani korku filmi denecek bir şey yok şimdi burada. Kıza Allah aşkına bunu yapma.
yapma Allah aşkına, sağ taraf korku filmi ama ya.
Yahu insanların, ay sen benim sabah buraya geldiğim halimi görüyor musun? Gözümü açamıyorum burada kirpiğimi yapıştıracağım diye ki ben kirpiksizim.
Ben seni gördüm, sen gayet gayet giderim var yani o halde bir şey <laughs> diye.
Herhalde.
Esprisini de söylüyorum tabii. Hayır, gayet normal görünüyorsun. Ama şimdi şu vaziyet hiç alışık olduğumuz bir şey değil.
Ama yok yani biz Burcu Esmersoy'u her zaman çok havalı, çok şey gördüğümüz için bence bize öyle geliyor. Yani Burcu Esmersoy zaten çok böyle aman ne güzel gözler, ne güzel kaşlar, ne güzel burun, ağız falan dediğimiz bir kadın zaten değil. Ama müthiş havalı. Bugün benim diyen çok güzel kadınlardan daha havalı olan bir kadındır Burcu Esmersoy. Yani
Bircan, bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki fotoğraf arasında dünyanın
tamam
Tabii ki
farkı
var, fark var ama dediğim gibi yüzü parlamış abi.
öyle, tabii ki öyle. Ama Ömürcüm bir gün fotoğrafsız yakalanma riskine karşı kötü bir şey konuşmayacağım.
makyajsız.
Çünkü makyajsız evet yakalanma durumuna karşı.
Ne fotoğrafsız mı?
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Burcu gördüğüm en makyajsız gezen ünlülerden bir tanesi. Saçını yapmayı bilmez mesela. Burcu hiç saç yapamaz. Böyle atar ve durur o saç. Saçları hep bakımsız durur ama çok havalıdır. Makyajsız da çok gezer. Ne bileyim ben Burcu Esmersoy'un şu resminin tam anlamıyla saniye kurbanı olduğunu düşünüyorum. Yani başka bir açıdan çekilse daha da güzel olurdu. Çok böyle şey bulamadım ya, ne bileyim.
Evet.
Yani şimdi fotoğraf makinesinde ya da cep telefonundan mı buldunuz suçu?
Saniyesinde ışıkta da var.
Işıkta buldum.
Bir de saçını toplamış ya.
Yüzü parlamış.
Hani toplu saç yakışmamış, onu söyleyebiliriz. Burcu Esmersoy totalde güzel bir kadındır baktığın zaman. Burada da makyajsız kötü çıkması çok normal.
Ayrıca onda o malzeme var ki o kadar havalı ve auralı duran bir kadın.
Makyaj da herkese yakışmaz.
Yani hiç tanımıyorum bu arada Burcu Esmersoy'u. Yani şimdi burada hep bana diyorsunuz ya arkadaşlarına şey yapıyorsun, hiç alakası yok yani, tanımıyorum. Ama yani ışığın azizliği, bak çok karanlık bir yer. Bak benim de burada ışığım var. Gösterelim.
Tamam, ben o zaman hanımlar <laughs> çok güzel, siz yorumlarınızı aldık.
Bak.
Evet.
Çünkü yarın öbür gün siz de makyajsız yakalanırız diye aslında çok fazla topa girmek istemiyorsunuz.
Ay benim öyle...
Haklısınız.
Toptan ziyade
Aa manyağa bak. Bir şey söyleyeceğim. Ne alakası var? Ben
şimdi makyajsız çok resim. Mesela ben
İyi de
makyajsız
makyajsız çok resim
bakın bir şey söyleyeceğim.
da
Çok özür dilerim ama şunu
ediyorum ama ışık çok
dolaşan
söylemek
önemli.
bir kadınım.
durumundayım. Şu fotoğraf basına düştüğünde alttaki yorumlara bir bakın bakayım.
Bir bakalım. Bir bakalım.
Neler yazdı.
Ya tabii ki de iyi bir şey yazmayacaklardır yani.
Şimdi insanların düşündüğü şeylerle, pardon bir şey diyeceğim. Bu kızcağız hani oynadığı reklam filmlerinden vesaire vesaire ciddi paralar kazanan, vergi rekortmeni olmuş bir yıl bir hanımefendi.
Evet. Tamam. Nerede yakalanmış onu çok merak ettim.
Şunun için söylüyorum.
Kesin spordan falan yüzmeden bir yerden çıkarken yakalanmış.
Şunun için bir dakika. Şunun için söylüyorum. Bir haber değeri olan bir insan.
Tabii.
Tabii ki.
Ve bu hali de yansıyınca ciddi böyle insanlar şaşırmış. Bunu hani biz laf olsun diye
Normal.
Ya bir şey söyleyeyim,
koymuyoruz.
Tabii ki şaşırmakta haklılar.
ya bir şey söyleyeyim. İnsanlar da abi ne şaşıracak yer arıyor bazıları da. Bak ben sana yemin ediyorum. Bak vallahi şaşıracak yer arıyor. Bunun neyine şaşırıyorsun yani?
Bu bölümü çok güzel okudun Nihat.
Başka başka fotoğraflar koyayım ben sana Ömür. Başka ünlülerimizin makyajsız hali, Kur'an çarpsın 3 gün yatamayız ya.
Kim mesela? Valla ben sana bir söyleyeyim.
Anladın mı?
Şaşırmaktan.
Ya şaşırmaktan yatamayız yani.
<laughs>
O yüzden bu yine.
Neydi o? Neyi anlatıyordun? Gudubet demiştin. Ferhat'la Şirin.
Leyla, Ferhat Leyla.
Yani o yüzden ben bu yine bana şey gelmiyor.
Kim ama söyle.
Ya var işte bir sürü.
Ama sen de şimdi bir şey söylüyorsun, devamını getirmiyorsun.
Hayır, onlara şey olmak istiyor. Ya açın bakın Google'da işte makyajsız hallerine falan diye sanatçıların.
O defterde var mı?
Bu defterde kadınlarla ilgili bir şey yok yani.
Defterin üzerinde de bir tane isim yazıyor.
Peki büyük hali var mı makyajsız halinin? Pardon. Makyajsız halinin büyük hali var mı?
Ya abi çok.
Büyük fotoğraf veriyoruz. Şimdi Burcu Esmersoy'un bu fotoğrafı bir alışveriş merkezinde çekilmiş arkadaşlar.
Ha, ben sana söyleyeyim mi?
Meşhur bir alışveriş merkezinde.
Burcu kendini hoş görmese alışveriş merkezine bu halde gitmezdi. Ben daha şey bir şey söyleyeceğim.
Saniyelik bir şey fotoğraf.
Evet.
Yani başka bir şey.
Ve gülümsemiş zaten. Ben daha acı bir şey söyleyeceğim. En azından bu Burcu Esmersoy kendisine benziyor. Kendisine benzemeyen var ya. Makyajla yüz yapan var. Yüz yapan.
Ama şimdi bildiğin Burcu Esmersoy'a <laughs> benziyor mu sence?
Ya benziyor Ömür, ne yaptın ya?
Yapma Allah aşkına.
Mesela Bülent Ersoy makyajsız nasıl olur Bülent Ersoy?
Burcu Esmer.
Ya şimdi bak Nihat, bak nerelere getiriyorsun mevzuyu.
Ya Allah Allah.
Bülent Ersoy'un makyajsız halini herkes koydu kız, o
Demet Akalın makyajsız nasıl olur mesela?
Gösterdi. O da dedi ya.
kendisi koydu gösterdi.
Tabii.
E tamam yani.
Mesela o da Demet'e kendine benziyor.
Ha, soruyorum abi, soruyorum yani. Kusura bakma, soru da mı soramayacağız yani, anlamadım ki.
Ebru Gündeş mesela.
Soru soruyorum abi. Şu art niyet aramıyorum yani.
Ebru Gündeş de makyajla çok değişen bir ünlüdür mesela.
Evet, Ebru Gündeş.
Evet.
Yani çok değişen. Bir de Instagram'da mı bir yerde böyle öncesi sonrası yapıyorlar böyle.
Tabii.
Ha, before after, evet.
Onun before after.
Evet.
Orada bile yani.
Before after yapıyorlar.
Var.
Mesela Hülya Avşar'ı da makyaj yakıştırmam ben. Makyajsız daha güzel gelir bana.
Ay o zaten bir bebek yani.
Değil mi? Burcu Esmersoy da çok
Hülya güzel kadın.
Bir bebek yani.
makyajla görmeye alışık olduğumuz bir kadın değil.
Çirkin kadın yoktur. Çirkin kadın yoktur.
Ne vardır? Az.
Bakımsız kadın vardır ya.
Az.
E demek ki Burcu Esmersoy
<laughs> Az ayran vardır.
Az ayran var.
da çirkin bir kadın değil. Şu anda bir bakımsız bir haline denk
Değil canım, değil ya. Ya
Biz Burcu'ya çirkin dersek taş oluruz.
gelmiş oldu.
Yapmayın arkadaşlar.
Ay yok, ben şimdi bak, ben şimdi ne diyorum?
Abartmayın yani. Abartmayın.
Hayır hayır taş oluruz falan diye abartılacak bir durum yok burada.
Hayranları bile şokta yani.
Ben çünkü az önce de söyledim. Aman ne güzel kaş, göz, ağız, burun demiyoruz. Burcu Esmersoy çok güzel bir kadın değil. Çok güzel bir kadından çok daha havalı bir kadın.
Yani çok daha güzel bir kadından daha havalı bir kadın.
Efendim? Ha, güzel değil havalı diyorsun.
Hava başka bir şeydir.
Çok daha giderli diyor yani.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ya çok daha ya ben işte...
Baktığın zaman ufak tefek bir kız aslında. Mesela boy pos anlamına
Ya şimdi bak bir şey
Ha?
bakarsan.
söyleyeceğim. Benim şimdi...
O ufaksa biz çöpe at bizi. <laughs>
Yok ama hayır öyle gerçekten. Sen şimdi görmedin mi
Bak şimdi Ömür ben şimdi çok
Ha,
yakından?
fazla Ömürcüğüm ben şimdi çok fazla dışarı çıkıp gezip tozan biri değilim.
tabii canım yakında.
Ama çıktığım zaman gittiğim iki tane yer var.
Biri Burcu'nun evi,
Biri <laughs> Etiler'de bir yer.
biri Bülent Ersoy'un atölyesi.
Ondan sonra herkesin gittiği akşam şık bir restoran. Bir de balık restorantına gidiyorum. Başka da bir yere gitmem. İki defa ben bu kızı yakından gördüm. O Etiler'deki o AVM'nin altındaki o restoranda.
Makyajlıydı ama değil mi?
Çok havalıydı. Hayır, solaryumluydu ya da yazdı hatırlamıyorum. Solaryum değil.
Bronzdu yani.
Bronzlu, hafif bir allık bir concealer vardı. Çok havalıydı. Burada bu AVM'de tamamen karanlık ve de yüzünde makyaj olmadığı için saçını da öyle toplamış çıkmış. Belli ki bir alışveriş telaşı. Bunu bu kadar abartmaya gerek yok. Öyle korku filmi falan demeye gerek yok.
Peki Burcu Esmersoy çok güzel diye noktalayalım. Burcu Esmersoy çok güzel, çok havalı bir kız. Bu fotoğrafı her kim çektiyse Allah cezasını vermesin.
Çok güzel değil. Havalı bir kız.
Öyle diyelim.
Evet.
<laughs> Noktalayalım.
Ya fotoğrafı hayır.
Tamam.
Haberi kim yaptıysa yanlış yapmış.
Yok canım ne yanlışı ya. Bir ünlüyü böyle gördüğün zaman bu haberdir.
Ya vallahi geçin abi, bu kadar da çok üstünde durulacak bir şey değil yani
Ama bence
Doğru, bravo, bravo.
bence. Bu kadar bu
Burcu diye başlarmış.
Nihat Doğan
nedir yani, 10 dakikadır Burcu'nun makyajını konuşuyoruz ya. Güzel kız abi ama ömürde böyle bir şey var yani. İlla ki bir şey yapmamız lazım yani. İlla ki inceden de bir tane çakı sok diyor yani. Hiçbir şey olmasa da anladın mı?
Ne yapalım Allah Allah,
Ateş etmiyorsa çakı sok.
Yok be estağfurullah.
körle yatan şaşı kalkar baksana.
Yok yok.
Yorum sizin olsun ama halkı böyle düşünmüyor, onu söyleyeyim.
Yok olsun abi
Senin bir yorumun
Burada böyle
halkımız.
var mı bu konuyla ilgili? Bir erkek olarak çok kötü.
çok kötü, berbat, şok.
Berbat. Ve şok.
Şok. Çünkü makyajlı hal şundan dolayı diyorum bak, yanlış anlamayın ama ben de makyajlı halini
Bugün bu yorum senden, bugünkü ameliyat senden olsun.
Hakikaten ha.
gerçekten hoş bir hanımefendi. Biliyorum, yakından da gördüm böyle.
Biliyorsun evet.
Ve makyajı da çok uzun süren bir hanımefendi. Bir gün saat 3'te gelecekti çekime bize. O eski projemde benim. Hanımefendi 8'de falan geldi. 3 saatte onun makyajı sürdü falan.
Yok artık.
3 saat.
Evet maalesef öyle bir...
Bülent Ersoy 3 saatte onun.
Bravo buldular bir de bizim çocuklar. Fellini hemen buluyor. Şimdi bakın şu hali hoş duruyor.
Fellini.
Ama makyajsız hali gerçekten korkutucu demiş ya arkadaşlarımız.
Çünkü ışık.
Hayatım havası diyorum, havası güzel. İki yeşil gözü var. İnce bir kız zaten. Ondan sonra havası güzel. Baktığın zaman mesela proporsiyonu da çok düzgün olan bir kız değil. Kalçası mesela baseni yoktur, beli kalındır. Yani bir tane reklamda oynuyor, açın izleyin dedi. Aa dedim yok artık böyle bir şey olamaz herhalde. Sükutu hayaldi benim için o. Ama Burcu Esmersoy'a çok havalı bir kadın olduğu için şey olamaz. Ne yapıyorsun Bircan, kaş göz işareti yapıyorsun oradan Ömür'e?
<laughs> Hayır sen orada füzeyi gönderdin ya, o da aa bak başladı diyor. <laughs> Çorap söküğü gibi.
Ha, ateşin üstüne benzin mi döktük?
Yok tamam neyse, Burcu nihayetinde makyajı olunca güzel bir kız.
Hayır, havalı bir kız, çok havalı bir kız, çok havalı bir kız.
Havalı bir kız. Peki tamam kapattık.